Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle e, sınıf öğretmenliği Ö A B T sınavına girecek olan arkadaşlarımız için ilkokulda temel fen bilimleri ders içeriğinde yer alan e, kimya disiplininin konu başlıklarını paylaşacağım. Yani bir başka deyişle Ö A B T'de sorumlu olduğumuz konu başlıkları nelerdir sorusunun yanıtını sizlere vermeye çalışacağım. Şimdi önce bir kimya bilimi var. Kimya ve simya arasındaki farklılıklar ve benzerlikler var mı? Bunları birkaç cümleyle özetleyeceğim. Tabi buralarda her konu sonunda e, alanla ilgili ne tür sorular soracaklar sorusunun yanıtını da sizlerle yine paylaşmış olacağım. Kimya bilimini tanımladıktan sonra maddenin temel yapısı oluşturan atom, atom nedir? Atomun yapısal özellikleri nelerdir? Sonra element nedir? Ve biz bu elementleri nasıl düzenliyoruz? Bir başka deyişle periyodik tablo nedir sorusunu yanıtını vereceğim. Ve periyodik tablo hangi ilkelere göre oluşturulmuştur? Atomların neli hangi özellikleri dikkate alarak periyodik tablo şekillenmiştir? Bu soruların yanıtını verince periyodik tabloda bir elementin yerini rahatlıkla bulabileceğiz. Bunun örneklerini yine sizlerle paylaşacağım. Ve tabii ki burada yine e, bileşik formül nedir? Bileşik formüller nasıl yazılır? İşte formüller nasıl okunur soruların yanıtlarını da küçük alt başlıklarla sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Burada atomun yapısını tanımladıktan sonra madde ve değişim konusu var. Burada kimyasal değişim nedir, fiziksel değişim nedir sorularını yine örneklerle sizlerle paylaşacağım. Sonraki aşamada saf madde ve karışım kavramı var. Burada karışım, bileşik, heterojen karışımlar, homojen karışımlar diye farklı başlıklarla ifade ettiğimiz karışımları burada konuşacağız. Saf madde ile karışımlar arasındaki farklar nelerdir? Örneklerimiz nelerdir? Yine bunları sizlerle paylaşacağım. Bu konu tamamlandıktan sonra hal değişimi, yani e, maddelerin katı, sıvı, gaz ve plazma halleri ne anlama geliyor? Bunları yine burada sizlerle özetleyeceğim. Bir sonraki aşamada kimyasal bağlar konumuz var. Yani moleküller bir araya gelerek hangi bağlar yapıyorlar? Molekül nasıl oluşuyor? Kimyasal tepkime nedir? Bir kimyasal tepkimede yine reaksiyonlara giren ve çıkanlar, bunlar nasıl hesaplanıyor? Bir e, kimyasal tepkimede nasıl denkleştirme işlemleri yapılıyor? Basit örneklerle yine bunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Asitler, bazlar ve tuzlar kavramı var. Bunlar tabii ki hem teoride hem de pratikte örnekleri nelerdir sorusunun yanıtlarını verdikten sonra en son olarak günlük hayatla kimya nasıl birleşir? Yani günlük yaşantımızda kimyayı biz hangi alanlarda kullanıyoruz? Yine bunların somut örneklerini vererek konuyu bu şekilde tamamlamış olacağız. Peki arkadaşlar, sunumlarda görüşmek üzere. Hep şimdilik hoşça kalın.